Bugün yine Zoba oynayacağız. Bu sefer daha iyi bir güç buldum. Etma'da. Dün Etma oynadım. Ama çok iyi bir güç geldi aklıma. beş tane şey koyuyorum yere. Ama diğerlerini oynamayacağım. Önce bunu oynayacağım. Bakalım burada. Tamam. Sandıkları açalım. Şimdi de tekliğe gittik. Ya neden bedava şeyi almadım? Boş verin arkadaşlar, gidiyoruz. Nereye gidelim? Burada yanardağ var. Ama ben farklı sessizlik bir yer bulup on beş kişi gelecekmiş. Çok az. Ama neden az? Ya Lizzie gelmiş. Hayır. İzin ver. Milo geldi. Hayır. Asla. Sonunda yanmadın. Ya ne vuruyorsun ya? Daha oyun yeni başladı. Artık başka oyun oynayacağım bundan sonra. Bakın güç yapıyorum. Tamam. Artık benim bölgem hiç kimse gelemez. Niye yaptım bunu? Bir de böyle yapayım. Tam ortaya koyayım gitsin. Ya olsun. Ya neden girmiş abi? Yine oyuna karşıyım. Herhalde. Ha, iyi. Hayır. Hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır. Seni istemiyorum. İstemiyorum seni. Bayağı yedin. Al. Öyle ölürsün. Tamam. Ya bununla karşıyım. Ya, nasıl olacak ki? Bak. Aa, kedi gücü var. En kötüsü. Bana göre en kötüsü. Çünkü o güç yaparsa kötü oluyor.
Al al. Ya. Neden olmadı? Bir kez daha oynayacağız. Farklı bir karakterle. Dün neyle oynamadım? Ama bak. Zova videosu çekmiştim ya başka gün. Bu sefer de onlardan birisini yapmayacağım. Fuzi'yi yapacağım. Herkes merak etmiştir Fuzi'yi. Çünkü o kayıyor. Biliyorsunuz kayıyor. Uçuyor yani. Buraya gidelim arkadaşlar ya, bir yere sığınacağız. Oh, çok rahatız. Uy. Bu da uy diyebiliyor aslında. Ya git be. Bir. Arkadaşlar çok güzel bir karakter. Bak kaçacağım, hiç kimse beni alamayacak. İşini bile öldürüyor. Ya öldüm ya. Lavmış. Ateş değilmiş. Aa, gümüş geldi iyi. Ama altın gelmesini istiyorum. Ben bir tane altınımı boşa harcadım. Bari bunu ona getireyim de. Herkesin seçtiği Pep. Bence Fay diyorsunuz değil mi? Al Fay'ı seçtim. Bu arada o biraz yavaş ama şeyi var, böyle bir şey atıyor. Hani hatırlıyorsunuzdur. Ben bir tane video yapmıştım Zoba'dan. Üstüme böyle şey gelmişti. Hayır, hayır. Hızından hemen gel. Bak. Gelmiyorum mu? Ağlamazsın ki.
Bir tane altınım oldu. Bir tane de gümüşüm oldu. Eğer, eğer efsanevi olunca bu çok iyi gidiyor bakın. Hayır. Ama gelmiyor. Şşş. Kim var? Kim var kim var? Oynuyoruz. Her şeyim altın. Canım azalıyor. Altın.